Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün parkur bölüm iki çekiyoruz. Daha çok parkur istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Can. Ee, lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok video koyalım. Aa, elimden kaydı, pardon. Elim kaydı ya. Yanlışlıkla düştüm. İyi yaparız ya, sıkıntı yok. Elimden kaymıştı. Hayır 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 hayır. Hayır. Yes be. Evet arkadaşlar, son anda burada da kum varmış. Son anda, gerçekten son anda kurtulduk. Ya burada su da yok yani. Gece uyuyabilir miyim? Olmuyor. Biraz zor olacak. Hı, oh be. Bundan sonrası kolaydır inşallah. Haydi geçtik be. Evet arkadaşlar, arkamızda bu kadar parkur geride bıraktık. Şimdi devam ediyoruz. Hoppalay. Uf, tam ucunda kaldım yalnız ha. Tamamdır. Burayı da geçtik. Bitiyor herhalde. Orada bir yazı çıktı. Thank you for playing. Sorry if it was short. Yani biraz kısa olmuş. Did you find the uh, two Easter eggs I put it? Her neyse. Yani bir şey değil. Oynadığım için teşekkür ederim yani. Evet arkadaşlar, daha çok istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.